Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz geçen hafta ilk videomuzu yayınlamıştık ve bundan böyle haftada en az bir kez olmak üzere sizlerle buluşacağımızı, sizlerle konuşacağımızı söyledik. Eleştirileriniz oldu, önerileriniz oldu, beğenileriniz oldu, fikirleriniz oldu. Çok sağ olun öncelikle. Arkadaşlar lafı da kısa keselim. Bu haftaki ilk konumuz genç işsizlik olacak. Genç işsizlikle alakalı konuşacağız. Çok fazla üniversite var. Çok fazla mezunumuz oluyor. Hükümetimizde ne kadar başarılı olursa olsun dağlara, tepelere, dağ olmayan yollara tünel yapmalarına rağmen bizlere istihdam yaratamıyor. Onları da anlıyoruz. Onların da penceresinden bakıyoruz. Diyorlar ki çok üniversite var. Anlıyoruz. Çok güzel konuşuyorlar. Ama bizim de en azından bir önerimiz var. Anladık. beş tane müteahhitinizi doyurmaktan sıra gençlere iş bulmaya gelmiyor. Hak veriyorum. Yandaşlarınız çok fazla. Onları da doyurmanız gerekiyor. Ya bari elinizde olan bir şey yapın da K Y K borçlarını silin. yirmi üç yirmi dört yaşında üniversiteyi yeni bitirmiş bir genç hayata sizin sayenizde yirmi beş otuz bin lira borçlu başlıyor. Ve bununla da kalmıyor. Erkeklerde on sekiz, kadınlarda yirmi beş yaş ve üstü olanlar eğer sigortaları yoksa sağlık hizmetlerinden faydalanmak için kendileri S G K primlerini ödemek zorundalar. E o beş tane A babanın, beş tane müteahhitin, beş tane inşaatçının, beş tane doğa katliamına sebep olan arkadaşın milyarlarca liralık vergi borçları siliniyor. Ama sıra gençlere gelince, Türk vatandaşına gelince olmuyor. Suriyeli sizden, benden önce ona sıra geliyor hastanede. Bakın Raşat El bilmem ne, öncelikli hasta. Ben hiç daha görmedim İlker Aydoğan hasta. Ben daha hiç o yazıyı görmedim. Öncelikli hasta olmayı, yani ne bileyim öncelikli olmayalım, hasta olmayalım tabii de yani kendi vatanımda, kendi ülkemde bazılarının bizlerden daha öncelikli olması benim kadar size de koyuyordur herhalde. Şu konuya gelelim. Okulların ne zaman açılacağına tam bir belirsizlik var. Zaten online eğitimin kalitesi konusunda özel üniversitede okuyan bir gençle devlet üniversitesinde okuyan bir genç arasında çok büyük fark var. Bunların harman olması gerekir. Aynı eğitimi, aynı müfredatı aynı anda almaları gerekirken bakıyorum özel üniversitede okuyan biri daha kaliteli bir altyapıyla, daha kaliteli bir eğitim sistemiyle, daha doğru düzgün giden bir müfredatla, daha iyi bir planlamayla devlet üniversitesinde okuyan bir gence göre daha avantajlı durumda bu hayatta. Maalesef artık bu iş eğitim konusunu dahi ticarete döktükleri için parayı veren düdüğü çalar mantalitesiyle ilerleyen bir sistem haline getirdikleri için eğitimi de eğitimdeki eşitlik, anayasada yazan eğitim eşitliği diye bir şey maalesef yok. Bununla birlikte yani en azından artık online sistemi beceremiyorsunuz. Milli Eğitim Bakanı açıklama yaptı. Dedi ki E B A en çok girilen site. Ya benim yeğenim günde yirmi kere giriyor çünkü yirminci de ancak girebiliyor sisteme. O yüzden en çok girilen site. Hadi o İte kaka bir şekilde götüre götüre oluyor diye varsayalım. Bari eşitliği kısmen sağlamak için şu okulların ne zaman açılacağını, ne olacağını, ne biteceğini, açılacaksa tarihi, açılmayacaksa bunun sebebi, sonuçları açıklamasıyla birlikte bunu bir an önce yayınlayın ki artık herkes de kendi planlamasını, kendi geleceğini bir şekillendirmeye başlasın. Ee, bu sadece üniversiteyle de alakalı değil, liseyle de alakalı değil. Geçimlerini üniversite öğrencilerinin kasabalarına, şehirlerine, sokaklarına, mahallelerine gelmesiyle sağlayan birçok esnaf da, birçok insan da bu konudan nasibini alıyor. Buna da bir an önce çare bulunması gerekiyor. Ee, ki bu konuyla da alakalı çok fazla yazan, çizen, merak eden genç sayısı mevcut. Biraz daha ana siyasetin dışında seyrettik bu hafta. Çünkü gençlerin sorunları hakikaten ana akım siyasetten daha önemli. Ama bir iki ufak konu var. Oralara değinmek gerekiyor. Oralarda neler? Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi Jinping Perinçek denen arkadaş bu şahsın gazetesinde görüyorsunuz haberleri. Bir Filistinli, bir Suriyeli, bir Arap diye adlandırayım, bir Arap kadar değeri yok mu bu Türk vatandaşının, Türk soydaşının, Türk halkının, Türk milletinin? Bakıyorsunuz geçtiğimiz iki gün önce genel başkanımız babası ve abisi toplama kampında olan bir soydaşımızı, bir Uygur kızını kürsüye çıkarttığı anda yayın kesildi. T B M M T V kesti bu yayını bir de. Ve bununla birlikte bugün de haber yapmışlar. Jinping Perinçek yapmış haberi de. Demiş ki böyle bir şey olabilir mi? Bunlar nasıl buraya bunu çıkartıyorlar? Burada bir protesto var. Burada bir yasa dışı, kanunlu, kanun dışı bir olay gerçekleşiyor şeklinde bir haber yapmışlar. Şunun da hakkını vereceğim. Türk halkı, Türk milleti her zaman mazlumun, ezilenin yanındadır. Tarih boyunca da bu böyle olmuştur. Suriyeli de sıkıntıdaysa Türk milleti burada. Filistinli de sıkıntılıysa Türk milleti burada. Türk sıkıntılıysa Türk devleti burada değil, olmaması gerekiyor. Buraya bir çeki düzen gelmesi gerekiyor. Bütün Avrupa, hatta Amerika toplama kampları ile ilgili konuşuyorsa, buraya dikkat çekiyorsa kendi soydaşlarımız için Türk milletinin de buraya dikkat çekmesi gerekiyor. Oradaki insanlar savaştan kaçanlardan daha büyük acılar içerisindeler. Bir ikincisi, geçen hafta size söyledik. Esnaflarımızı dolaşacağız dedik. Bizim bu videodan sonra Sayın Cumhurbaşkanı bir basın açıklamasında şey söyledi. Kim kapatmış kardeşim dedi. Neresi kapanmış dedi. Hangi esnaf kapalı? Hangi firma kapalı? Her yer açık dedi. Birazdan biz de yine çıkacağız. Dolaşacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ne kadar haklı olduğunu, ne kadar doğru olduğunu, bu konulara ne kadar hakim olduğunu hep birlikte göreceğiz. Onu yanıltmak istemiyoruz. Ona hak vermek istiyoruz. Onun haklılığını Önce size, sonra da tüm Türkiye'ye inşallah göstereceğiz. Ben de Cumhurbaşkanımızla aynı düşüncedeyim. Asla kapanan bir yer yok. Hiç. İnik kepenk göremezsiniz. Böyle bir şey mümkün değil. Biz gelişmiş bir ülkeyiz. Damadın getirdiği ekonomi ortada olduğu için bu ekonomi sarsılmaz. Bu ekonomi yıkılmaz. Damat gitti. Bakın görüyorsunuz ekonomi hala dik. Hala çok iyi. Hiçbir sarsıntı hissetmedik. İstifa etti. O kadar iyi ki ekonomimiz, istifa ettiğini bile birkaç gün sonra anladık. Hep birlikte çıkıp dolaşacağız. Hiçbir yer kapalı değil. Buna emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gelecek hafta görüşmek üzere.